Evet. Esselamu Aleyküm. Önce selam, sonra kelam. Önce refik, sonra tarik. Yani önce yol arkadaşı, sonra yolculuk. Bu akşam da Sultan birinci Ahmet Han'dan bahsedeceğiz. Hayatında on dörtlerin çok fazlaca yer aldığı bir zattır. Çünkü on dört yaşında tahta geçer. on dördüncü padişahtır. on dört yıl saltanatı vardır. Sultan üçüncü Mehmet Han'ın oğludur. Tahta geçtiği zaman bir yanda Avusturya ile mücadele edilirken, savaş edilirken bir yanda İran savaşı çıkartır, İran'la mücadele edilir. İşte de Celali ayaklanmaları baş göstermiştir. Böyle tehlikeli bir süreçte tahta geçer. Ve ettiği dua Sultan Ahmet Han'ın manevi terbiyesini göstermesi açısından müthiştir. Ama dil ve üslup açısından da kayda değer bir manzumedir. Beni serverlere serdar-ı alişan eden sensin. Bu etna bendeni ser defteri merdan eden sensin. Duayı hayrını makbul edip ihsan eden sensin. Yok iken var eden, varlığından haberdar eden, bu Ahmet'i sultan eden sensin. Habibin hürmetine, leşker-i İslam'a lütfunla, kereminle, rahmetinle nusret eyle. Leşker-i İslam, İslam ordusuna lütfunla, kereminle, rahmetinle yardım eyle diye dua ediyor. Gerçekte kısa süre sonra Avusturya'dan zafer haberleri de gelecektir. Tabi bu zat yirmi bir milyon kilometre kareye hükmediyor. Türkiye'nin yirmi beş büyüklüğünde bir coğrafyaya. Ve nefsin insan hayatında en azgın olduğu dönemlerde, yani on dört yaşında tahta geçiyor, yirmi sekiz yaşında vefat ediyor. Ama olgunluk yetmiş seksen yaşındaki bir adamın olgunluğu. Rical-ü male yok istinadım. Askere ve mala bağlılığım yok. Değildir tacu tahta itibarım. Tacu tahta da itibar etmem. Rızayı pakin olmaktır muradım. Ey Allah'ım, benim tek maksadım senin temiz rızana ulaşmaktır. Beni kıl alemi manada sultan. Mana aleminde beni sultan eyle diye dua ediyor. Dünya sultanı. Dünyanın bir numaralı devletinin sultanı. Bunun geçici olduğunu biliyor. Ve ahiret sultanlığına namzet bir yaşam sürüyor.
Hayvan tüyünden, keçi ve koyun tüyünden fanilası var. Onunla istirahat ediyor. Sebep, rahat uyumayayım da gece namazını ihmal etmeyeyim, teheccüd namazına kalkayım diye. Böyle bir zat. Hocası Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'dir. Nerede görse eline sarılır. Atından iner, atına bindirir. Saraya davet ettiğinde abdest suyunu bizzat padişah döker. Hatta Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin türbesinde bir duası var. O duanın müsebbibi de Sultan birinci. Ahmet Han'dır. Bir gün daralmış, bunalmış, sıkılmış hocasının yanına gider ve öyle der: hocam, naşad olan gönlümüzü şad edecek bir müjdeniz yok mu dediğinde, sağlığımda beni ziyaret edenler, vefatımdan sonra kabrimi ziyaret edenler ya da buradan geçerken Fatiha okuyanlar bizimdir. Ahir ömürlerinde fakirlik çekmesinler, suda boğulmasınlar. Ölecekleri kendilerine bildirilmeden ölmesinler. İmanlarını kurtarmadıkça göçmesinler diye dua eder. Evet. Peygamber aşığıdır Sultan birinci. Ahmet Han. Ravza-i Mutahhara'da Resulümüzün kabrinin kıble tarafındaki o altın muhafazaları yapan, yaptıran Sultan Ahmet Han'dır. Altın oluk bu yapıp Kabe-i Muazzama'ya takan yine Sultan birinci. Ahmet Han'dır. Ee, harem hudutlarını belirleyen sınırlar var. Oralara e, sütunlar koyduran yine Sultan birinci. Ahmet Han'dır. Kudüs Şerif'te Kubbetüs Sahra'nın altında, o kubbenin altında mukaddes kaya var. Resulümüzün miraca yükseldiği kaya. O kayanın dibinde Resulümüzün kademi şerifleri var. O kademi şerifleri altın muhafaza altına aldıran yine Sultan birinci. Ahmet Han'dır. Ayasofya'nın karşısına Sultanahmet Camii'ni inşa etmiştir.
Temeline, temelini bizzat padişah hocası Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri dönemin Şeyhülislam'ı temelini kazar. Kaftanının eteğiyle o taşları taşır. Ve cami inşa edildikten sonra Mısır'da Eşref Kayıtbay'ın türbesinde bulunan Resulümüzün kademi şeriflerini, Uhud'daki kademi şerifidir o, Sultan Ahmet Camii'ne getirtir. Fakat gördüğü bir rüya ile dehşetle uyanır. Rüyasında Eşref Kayıtbay, o dönemde Mısır Osmanlı'nın bir eyaleti. Eşref Kayıtbay davacı, davalı Sultan Ahmet Han. Kadı makamında Resulümüz ya Resulallah diyor. Ben Halife Sultan Ahmet'ten şikayetçiyim, davacıyım diyor. Benim kabrimin başında sizin mübarek kademi şerifleriniz bulunuyordu. O aldı, kendi yaptırdığı camiye nakletti. Ben onunla şerefleniyordum ve ziyaretçim de fazla oluyordu. Sultan Ahmet Han da cemaatin fazla olsun diye naklettirmişti. Fakat ben o kademi şeriflerinizi muhafaza eden bir aileden kendi öz helal paramla satın almıştım diyor. Bunun üzerine Resulümüz Sultan Ahmet Han'a dönüp derhal emaneti yerine iade et buyuruyor. Dehşetle uyanıyor. Doğru hocası Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin yanına varıyor ve durumu anlatınca sultanım yoruma hacet yok. Her şey gayet açık, net, emaneti yerine iade ediniz buyuruyor. Üç ayda getirilen kademi şerif on günde yerine iade ediliyor. Fakat o kademi şerifin birkaç tane kopyasını alıyor, aldırıyor Sultan Ahmet Han. Ve öyle diyor. Ne ola tacım gibi başımda götürsem. Neyi? Kademi nakşını ol Hazreti Şahı Resul'ün. Resullerin şahı olan Efendimin ayağının izinin resmini tacım gibi başımda götürsem ne olur? Gülü gülzarı nübüvvet ol kadem sahibidir. Gül bahçesinin gülü o ayak izinin sahibidir. Ahmet'a durma yüzün sür kademine ol gülün. Ey Ahmet durma o gülün kademine yüzünü sür diyor. Tabi Sultan birinci. Ahmet Han manzumelerinde BAHTİ mahlasını kullanmıştır. Böyle bir zat İlahi canibeyne salmışam ben iki serdarı. İki yöne, yani Avusturya'ya ve İran'a. Kerem kıl, düşmanı kahreyle, mansur eyle onları. Biri ol çağrı yâri sevmeyen zalimleri kırsın. Çağrı yâri sevmeyen, yani Resulümüzün dört dostu, arkadaşı Ebu Bekir Efendimiz, Hazreti Ömer Efendimiz, Hazreti Osman Efendimiz ve Hazreti Ali Efendimiz. Evet, biri ol çağrı yarı sevmeyen zalimleri kırsın, biri varsın helak etsin senin emrinle küffarı. Ey uranlar kılıcı heybet ile küffara, can o dilden sizi ısmarlamışım settara Hazreti Allah'a. Eyledim size dua ile selamım irsal. Dua ile selamımı gönderdim. Siz selamette olun, düşman ola bir çare, çaresiz kalsın. Bahtiya hayır dua eyle guzata her dem. Gazilere ey Bahtı, Bahti ey Ahmet, gazilere hayır dua et her an. Diler isen ki mu'in ola hüda onlara. Allah onların yardımcısı olmasını dilersen onlara her dem dua eyle diyor. Evet. Yine başka bir manzumesinde gel kemal marifet öğren dilersen izzü baht. Eğer kıymet sahibi olmak istiyorsan kemali marifet öğren. Muteber olur nedenli meyvedar olursa dıraht. Eğer bir ağaç ne kadar meyvedar olursa o kadar değerli olur. Padişah oldur kim? Tacın ilm, tahtın kemal. Şeh değildir itmeyen ilmi kemali tacu taht. İlmi ve kemali kendine tac etmeyen şah değildir, padişah değildir diyor. Ee, tabi mevlitlerde, kandillerde ilahi olarak okunan bir manzume var. Bu da yine Sultan birinci. Ahmet Han'a aittir. Dil hanesi pür nur olur envarı zikrullah ile. İklimi dil mamur olur mimarı zikrullah ile. Her müşkil iş asan olur. Derdi dile derman olur. Canın içinde can olur. Esrarı zikrullah ile. Zikreyle hakkı her nefes.
Allah bes, baki heves. Pes gayridan ümidi kes, tekrarı zikrullah ile. Ahmet seni ikrar eder, hem zikrini tekrar eder, ihlasını işar eder, esrarı zikrullah ile. Evet, bu akşam da Sultan birinci. Ahmet Han'dan yazmış olduğu eserlerinden okumaya özen gösterdik. Herkese tabi on üç dakika on üç saniye olmuş. Sultan Ahmet Han'ın hayatında on dörtler yer tuttuğu için, çok fazla yer aldığı için biz de Sultan Ahmet Han'la ilgili olan bölümü on dört dakika ile sınırlayalım ki yaşamına uygun olmuş olsun. Çünkü on dördüncü padişah Sultan birinci. Ahmet Han on dört yıl padişahlığı var. on dört yaşında padişah olmuştur. Onun için Sultan birinci. Ahmet Han'ı da on dört dakika içerisinde anlatmaya çalıştık. Evet. Herkese iyi akşamlar.